C P M ikide çekiliş serimizin yeni videosuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bir anket yapmıştık YouTube üzerinden. Yeni çekiliş arabamız e, Doğan Selex mi, B M W E otuz dört mü, Golf mü yoksa e, başka bir araç mı olsun diye sormuştum. Yani çok büyük bir çoğunluk B M W E otuz dördü istemiş. Şansıma e, ben de bu arabayı bir dolara aldım pazardan. Şöyle göstereyim. E, şu Küheylan B M W M dördümüzü satmaya çalışırken bilgisayarın başında çekirdek çitliyordum. O ara kayıt açık değildi. O yüzden satın aldığım kısmı şey yapamadım. Ama arabayı bir dolara aldım. E, kaydı o ara açmıştım. Niye yakalayabildim bilmiyorum. Videonun edit kısmında bakacağım. Oğlum yandaki E otuz dördü bir dolara aldık lan demin. Bu arabayı çekilişle aranızdan birisine hediye edeceğim. Çekiliş arabalarımızdan birisi geldi. Böyle ağzını gözünü toplayıp güzel bir... Günün sonunda hepiniz E otuz dört istemişsiniz. Şansımıza biz de bu arabayı bir dolara aldık. Şimdi bu enkazı biraz ayağa kaldırıp e, aramızdan bir kişiye hediye edeceğiz. Arabayı Alpina mı yapsam yoksa M beş mi yapsam kararsızım ama büyük bir ihtimalle M beş kıvamında yapacağız. Arkadaşlar şimdi sizlere çekilişin detaylarından bahsedeyim. Ee, yanlış bir şekilde katılıp e, katılamama durumuna düşmeyin. Çünkü çekilişi botla beraber yapacağız ve bot bunların hepsine bakıyor olacak. Çekilişimizin dört tane kuralı var. Birincisi kanalımıza abone olmak, ikincisi videoyu beğenmek, üçüncüsü çekilişe katılmasını istediğin başka bir arkadaşınla bu videoyu paylaşmak ve dördüncüsü ve en önemli olanı da videonun yorumlar kısmına abone oldum ve çekilişe katıldım yazmak. E, açıklamalar ve videonun yorumlar kısmında ben zaten yazacağım. Aynı şekilde yaparsanız çekilişe katılmış olursunuz. Haydi modifiyesine başlayalım arabanın. Şimdi beyler önce bir arabanın e, şu ayarlarını düzeltelim abi. Arabada felaket. Yani şöyle varsayılana sıfırla diyelim direkt. Bakıyorum abi, ha şu kamber olayından bir kurtulalım çünkü arabada aşırı derecede bir kamber var. Yani tamam bir çıt olabilir daha iyi dönmesi için. Ve şuradan arka diyelim. Arkaya da ufak bir kamber veriyorum. Şimdilik böyle kalabilir. Ee, şu jantları ayarladıktan sonra ayarladığımız janta göre yine bir ayar çekeriz. Şimdi arabanın rengi bak, rengini kırmızı da yapabilirim. Biraz daha böyle bordoya yakın da yapabilirim. Bir de aklımda şey var. Tekno Violet var. Yani Tekno Violet gerçekten güzel bir renk. Ve M beşe çok yakışıyor mor. Yani bilmiyorum. Tam yeşilinin rengi de aklımda yok ama diğer B M W'm de yeşil. Bunu büyük ihtimalle yeşil yapmam. Ya Tekno Violet yapacağız ya da kırmızı yapacağız. Bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Bir jant seçelim önce kendimize. Kanka janttan önce bir saniye şu jantın rengini bir ayarlamamız lazım.
Böyle kalsın. Şuradan jant nerede abi? Tekerler. Evet. Şuradan metalik beyaz diyorum ve bu şekilde kaydediyorum. En azından aldığımız lastiği daha iyi görelim. Bak Alpine yaparsak bu jantları kullanabiliriz aslında. Alpine jantı andırıyor biraz ama Alpine yapmayacağız. Biraz daha M beşe uygun bir jant bulalım. Bak E otuz dokuz olsa bu jantlar da giderdi aslında. Kanka E otuz dört jantını ben oyunda bulamadım bu arada. Bak E otuz altıya giden janttan var. Ee, ondan sonra şöyle birazcık geliyoruz. Burada E otuz kasanın, E otuz dokuz kasanın jantı var. E altmışa giden janttan var. F otuzların jantı var. Ama E otuz dörde uygun, e, düzgün bir jant bulamadım. En azından fabrikasyon jantları bulamadım. Hatta şöyle koyayım ekrana bakın. Ha, benzeyen bir jant varsa söyleyebilirsiniz. Fiyatıyla beraber yazarsanız daha iyi bulurum bu arada. Kanka yine en çok, e, anımsatan jant bu ya. Şimdilik ben bunu koymak istiyorum işin açığı. O yüzden okey'e bastım, geçtim. Var. Şimdi ortadaki kareyi mecburiyetten baştan yaptık. Ee, B M W gerçek hayatta olduğu gibi oyunda da masraflı bir araba olmaya devam ediyor. altı binlik kutuyu kullanmak zorundaymışız. Çünkü bu, e, buradaki yüzlük kutuyla logoyu buraya uygun ufaltamadım. E, oyunda bile daha, daha kontağına basmadan masraf açıyorsun B M W'cim. Teşekkür ederim. Evet, şimdi tekrar deneyelim abi ufaltmayı. Ben bunu hiç bilmiyordum mesela o kutunun dediğim ölçülerde küçültülemediğini. Getiriyoruz. Evet bak artık B M W logomu buraya en azından daha düzgün bir biçimde oturtturabiliyorum. Her ne kadar kalitesi düşse de, e, yani buranın içinde olması gerçekçilik açısından çok daha iyi. Şimdi bu logomuzu tekrardan kopyalayıp arka bagajımızı da yapacağız. Bagaj yazılarımızı yapıp arabamızın rengini yapacağız ve devam edeceğiz. Eğer dediğim gibi kanalda bir abone olursak sevinirim. Buradan kopyala dedik. Ee, bu arkadaşı getirip şöyle bagaj logomuza da oturtalım ama bir döndürmemiz gerekecek gibi gözüküyor. Ya keşke bütün arabaları şu M dört gibi yapsalar ya. Yapınca kalitesi bozulmasa. Yani o kadar hoşuma gitmişti ki onda o kalitenin bozulmuyor olması. Muazzam güzel bir gerçekçilik katıyor bence. Evet beyler, şimdi logolardan sonra rengine bakacağımı söylemiştim. Ee, Tekno Violet yaptım ama Tekno Violet gerçekte çok güzel duran bir renk. Oyunda o kadar yakışmadı. Ben de Imola kırmızı yapmak istedim. Bu arada Imola kırmızının kodunu buradan ulaşabilirsiniz. Yani buraya kamera gelmiş. Imola kodunun kırmızısı bu. Ee, gerçek hayattaki de yine, e, Imola iki kırmızısı bu renkte. Hem normalde metalik olmuyor diye biliyorum Imola kırmızı. Düz parlak yapılıyor ama biz yine metalikten girelim ya. Güneşin altında güzel duruyor çünkü metalik.
Şimdi şöyle M yazımızın e, renklerini de yapalım. Bunları en son tekrardan düzenleyeceğim. Kopyalıyorum. Kırmızı, koyu mavi ve turkuaz olaraktan yan yana eklediğimizde güzel bir görüntü elde ediyoruz. Böyle koyduk abi. Bir daha rengini sürelim mi şöyle? Bu kadar şey bir mavi değil çünkü bu. Bakıyorum. Üstüne tam zımbırtı geliyor. Ayar oluyorum şuna ya. Neyse tamam, böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Bunu tekrardan kopyalıyoruz ve buradan e, turkuazımsı olan rengimizi yakalıyoruz. Bir zoom daha atalım. Bunu da buradan böyle düz bir şekilde ekleyelim. Okey. Kırmızı olanını da bir tık daha sağa doğru çekmem gerekebilir gibi gözüküyor. Bir düzlük üzerine yapalım. Tamam. En son M beş yazımızı tekrardan bunlara e, oranlayacağız. Yani en oluru bu gibi oldu. Evet beyler, şimdi geldik plakamızın orta kısmına bak. Ben plakayı genelde şu şekilde yapıyorum, yazı kısmını. Bunu buradan büyütüyorum. Boşluk sayısını ayarlıyorum. Hani çünkü orta iki harfli mi üç harfli mi? Ona göre boşluk sayısını arttırıp azaltıyorum. Bir tık büyüttüğümüz zaman burada sağdan ve soldan biraz pay bırakın. Boydan alabiliriz bir tık. Sıkıntı olmaz. Yani normal plaka yazısı da tam böyle şey değil yani, kare değil, biraz boyunu oluyor. Şimdi burada kenardaki boşluğu niye aldık kanka bak. Bir tık sola verdim. Sağdan bir tık daha fazla boşluk aldım kendime. Sebebi şu, plakaya e, kalınlaştırma ve gölge ekleyeceğiz. Alt ve üst M yazısının ayarlarını ayarladığımız zaman bu iş tamamdır. Okey, çaktık. Buradan bir tane daha kopyalıyoruz. Bu rengini bir tık daha açık yapıp bunu arka plana gönderiyoruz ve şöyle alttan plakanın gölgesine veriyoruz abi. Oyun içerisinde cidden güzel duruyor. Şu an video uzamasın diye uğraşmayacağım. Buraya çok basit bir şekilde e, emojilerden kopyalayıp, yani emoji değil sembollerden kopyalayıp e, plaka pullu yapabilirsiniz. Gerçekten güzel bir hava kattığını düşünüyorum. Kanka ben sunroof ekleyelim diyecektim ama araba zaten kendinden sunroofluymuş. E, eskiden olsa buraya B M W logosu koyarlardı doksanlarda. Ama böyle bir şeye girmeyeceğim. E, tasarım böyle gayet güzel. Biraz camlara bir etiket yapıp e, arabamızı bitiriyoruz. Bu arada bu videoda da böyle deneyelim. E, arabanın camlarını şey olarak eklemeyeceğim. Cam vinillerini, yani camları vinil olarak değil de direkt buradan cam filmi olarak ekleyeceğim. Ama çok böyle absürt işlere girmeyeceğim. Böyle aslında yeşile çalan cam vardır. O yakışır bu arabalara. Fabrikadan böyle yeşil camlı da gelir. Çok ince onu yakalamaya çalışıp bırakacağım kanka. Okey dedik.
Evet, şöyle şuraya da B M W'nin sloganı olan The Ultimate Driving Machine yazısını koyalım. Her ne kadar Mercedesçi olsam da bu slogana her zaman katılmışımdır. Bak ben arabanın eklentileri yok diye biliyordum. Ee, gözüm şunu da aramadı değil spoiler'ı. Spoiler varmış ve coin'li değil, e, normal oyun parasıyla alınıyormuş. Bunun da olmasına gerçekten çok sevindim. Zaten koyabildiğimiz fazla da bir aksesuar yok. En azından bunu buraya koymuş olalım. Kankalar şöyle bir şey yapmaya karar verdim bu arada. Tampon altı ekini siyah olaraktan vereceğim. Ee, cam panelden de diğer tarafa geçiyor mu? Yok, tamam, oranın altında kalıyormuş bu zaten. Evet kankalar, arabamız bitti ee, ve bence gerçekten güzel oldu. O kadar tatlı yanlıyor ki bak, arabanın üzerinde Hellcat motor var ve ben motora bayıldım bundan sonra. Yani böyle çok pahalı olmayan araçlarda kesinlikle bu motoru kullanırım. Acayip güzel verimi var kanka. Ve parçaları gerçekten ucuz yani, böyle çok e, aşırı para harcamadan ufak paralara da güzel performans alınabilen bir motor bence. Hadi yavaştan yola çıkalım. Kankam, makinenin o kadar güzel sesi var ve o kadar güzel dönüyor ki. Bak. Şıkır şıkır. Abi pazar bugün golflerle dolu. Bak şu kasa golf'e hastayım. Bu arada ben de golf yapmayı düşünüyorum. Ee, onu da çekilişte hediye ederiz. Veyahut da pazara süreriz artık, bilmiyorum. Çünkü biraz pazar işine de girmemiz lazım. Kanka paramız günün sonunda şu an bir milyon üç yüz bin var. Ve bu para bir gün bitecek yani. Ee, içeriklerin devamı için hesaba para da kazandırmam gerekiyor. Bu içeriğin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu aracı pazar günü aramızdan bir kardeşimize hediye edeceğiz. Ee, çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler belli. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, videoyu e, çekilişe katılmasını istediğiniz başka bir arkadaşınızla paylaşmak ve videonun yorumlar kısmına abone oldum ve katıldım yazmak. Zaten yorumlar ve açıklamalar kısmında e, aradığınız detayları bulabiliyor olacaksınız. Şimdi agalar size son bir şeyden bahsedeyim. Ee, videoyu buraya kadar izleyen agalarıma bir güzellik olsun. Belki oyunu bırakma durumum var. Ee, bu arabayı aramızdan bir kardeşimize bunu da hediye edebilirim. Ama bu bir sonraki bir videonun içeriği olacaktır. Yani ben sırf siz istiyorsunuz diye Car Parking Multiplayer ikiye başladım ama optimizasyon sorunları olsun ve içerideki kitle problemi olsun. Yani lafım meclisten dışarı ama içeride bir kanser kitle var ki ya gerçekten uğraşmak istediğim bir tayfa değil. Yok ben bu arabayı takas vermeye söz vermişim de vermemişim de. Lan zaten ben videoda söylemişim bu arabayı e, satacağım, nakit tuşu çevireceğim ve e, E, garaj kuruyorken bu parayı kullanıp takipçilerime hediye edeceğim diye. Ama e, çocuk yaşta bir kardeşimizden belki de duymadığımız hakaret kalmıyor. Kimsenin de kalbini kırmak istemiyorum gerçekten. Böyle bir yapım yok. Yani aksi konuştuğum zaman cidden kırıcı oluyorum çünkü. E, ya bu kitleyle uğraşmak istemiyorum kanka. Ben roleplay ile Assetto ile falan mutluyum. <laughs> Bilmiyorum Car Parking'e devam eder miyim? Eğer ki oyunu bırakacak olursam bu arabayı da aramızdan bir kardeşimize hediye edip oyunu bırakıyorum. Buna bakacağız. Bunu zaman gösterecek. Esenlikle ve sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.